Merhaba hanımlar, Sevdanın İğne ve Mekik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle kelebek modeli çalışacağız inşallah. Ben bu yazmam üç kenar yaptım. Yazmam da reyhan. Şöyle çok tatlı bir model oldu. Son bir gülüm kaldı. Onu da beraber yapacağız. Altını yine ben yeşil geçtim hanımlar. Şimdi burada bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar iki tane zürafa yaptım. Geri dönüp yuvamın içine bir tane küçük kirpik yapıyorum. Şöyle oldu. Kirpiğimin ucuna dönüp tekrar aşağı dönüyorum. Küçük bir kelebek kanadım oldu şöyle. Tekrar küçük bir kirpik, başa dönüyorum ve aşağı iniyorum. Şöyle oldu yaprağım, iki tane kanadım oldu. Tekrar devam ediyorum. İki tane zürafa yaptım. Bir tanesi şurada kaldı. Zürafam, bir tane de şurada bırakıyorum. Buna geri dönüp hemen bir yanındaki zürafaya atıyorum. Daha oluşturdum burada. Ben kelebeklerimin arasında 11 tane daha yaptım hanımlar. Yakın, gülüm küçük olduğu için yakın tercih ettim. Ama siz daha uzak yapabilirsiniz. Şöyle iki. Tekrar bir yanındakine ve sonuncunu da yapıyorum.
Evet. Bitirdim. Böyle oldu. Ben bir önceki gülümü mor yaptım içine. Şimdi de pembe yapacağım. Şurayı alıyorum. Yuva yapıyorum. Geri döndüm. Yuvamın içine 3 tane küçük zürafa yapıyorum. Şimdi geri dönüp ilk zürafamı alıyorum. Aynı zürafanın içinde çoğaltma işlemi yapıyorum. Son zürafanın içine tekrar alıp 4 olmasını sağlıyorum. Tekrar son zürafanın içinde zürafa yaptım. 5 tane zürafam oldu. Şimdi 4. sıraya geçtim.
Tekrar çoğaltma işlemi ve 5. 5 sıra oluyor bu hanımlar. Kelebeğin kanadı. Yani toplamda 7 tane zürafam oluyor. 6 ve 7 tane kanadım bitti. Şimdi yuvanın içine dönüp şöyle buraya da yine 3 tane zürafa yapıp aynı kanadından yapıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, ben bitirdim iki kanadımı da. Şimdi mor ipimi şunun en ucuna tutturdum. Zürafaların en ucuna bir tanesini tutturdum. Arada bir iki tane zürafa bırakıp ortadakini atıyorum. Böyle bir yuvam oldu. Tekrar en sondaki zürafaya atıyorum. İki tane yuvam oldu. Şimdi bu dağlara tutturacağım. Geçirdim arasından. Şimdi buraya sık iğne yapıp gideceğim. Bugün rüzgarımız biraz fazla. Siz de duyuyor olabilirsiniz. Kusura bakmayın. Elimde olan bir neden değil. Evet, yuvamın içine sık iğne doldurdum. Ortaya geldim. Şimdi zürafamın içine alıyorum. Tekrar yuvamı doldurmaya devam ediyorum.
Evet, bitirdim. Yine tekrar son zürafama batıyorum. Şimdi şu yuvanın içine dönüyorum. Şimdi bunun içine bir tane kirpik yapıyorum. Evet, böyle bir tane daha, iki tane kirpiğim oldu. Şimdi yine bunun ucuna dönüp öbür kanadın ucuna yaptığımın aynısını bu kenara da yapıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, ben şuralarını da yaptım. Şimdi bunlar da aynı oluyor. Size göstereceğim onu da. Kirpiğime takıp ilkini iki ip ile alıyorum ki sonradan çözülmeleri olmasın. Şimdi bunun içine iki tane küçük zürafa yapıyorum. Geri dönüp azaltıyorum ve en tepeye dönüp iki düğüm ile yine tekrar açılmasın diye sıkıştırıp kesiyorum. Şunlar da bunlar da aynı. Evet, kelebeğim böyle oldu. Çok tatlı bir model. Şık, kibar. Taktığınızda dökümlü olan bir model. Evet hanımlar, umarım faydalı olmuşumdur. Kanalıma abone değilseniz abone olup zili etkinleştirmeniz yeterli. Çektiğim videolardan haberdar olmak için. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.